Türkler ve Kürtler bin yılı aşkın bir süredir aynı topraklarda, aynı göğün altında yaşıyor. Bu uzun ve karmaşık tarih onları sadece komşu değil, aynı zamanda kader ortağı yapmıştır. Bu coğrafyanın dağları, nehirleri ve ovaları onların ortak hafızasının sessiz tanıklarıdır. Birlikte sevindiler, birlikte yas tuttular. Zaferleri de, acıları da paylaştılar. Bu belgesel, bu iki kadim halkın tarihsel yolculuğuna, kesişim ve ayrışma noktalarına, bugüne ve yarına dair umutlarına tarafsız bir pencereden bakmayı amaçlıyor. Her şey kökenlerde başlar. Türklerin tarih sahnesine çıkışı, Orta Asya'nın engin bozkırlarına dayanır. Göçebe yaşam tarzı, savaşçı gelenekler ve güçlü devlet teşkilatları onların kimliğinin temel taşlarıydı. Hunlar, Göktürkler ve Uygurlar gibi büyük imparatorluklar kurarak Asya'dan Avrupa'ya uzanan geniş bir coğrafyada iz bıraktılar. Bu dinamik yapı onları sürekli yeni yurtlar aramaya itti. Kürtlerin kökleri ise çok daha farklı bir coğrafyada, Mezopotamya'nın bereketli toprakları ile Zagros Dağları'nın sarp yamaçlarında derinlere uzanır. Medler gibi antik halklarla ilişkilendirilen Kürtler, tarih boyunca bu dağlık bölgede yerleşik bir yaşam sürdürmüş, aşiret temelinde örgütlenmişlerdir. Onların hikayesi, toprağa bağlılığın ve direngen bir kültürün hikayesidir. Birinci yüzyıl, her iki halkın kaderini birleştiren bir dönüm noktası oldu. Orta Asya'dan batıya doğru ilerleyen Selçuklu Türkleri yeni bir yurt arayışıyla Anadolu'nun kapılarına dayandı. Bu yolculuk sadece bir askeri fetih değil, aynı zamanda büyük bir medeniyet hareketinin başlangıcıydı. Türklerin İslamiyet'i kabul etmesi onlara yeni bir kimlik ve evrensel bir vizyon kazandırmıştı. Bu yeni inanç, onların bölgedeki diğer Müslüman halklarla, özellikle de Kürtlerle daha kolay ilişki kurmasını sağladı. Selçuklular, Bizans İmparatorluğu'nun zayıfladığı bir dönemde Anadolu'ya ulaştılar. bin yetmiş birdeki Malazgirt Meydan Muharebesi sadece bir savaşın sonucu değil, Anadolu'nun geleceğini şekillendiren bir olaydı. Sultan Alparslan komutasındaki Selçuklu ordusu, Bizans İmparatoru Romen Diyojen'i mağlup ederek Anadolu'nun kapılarını Türklere ardına kadar açtı. Bu zaferde ordudaki Kürt birliklerinin de önemli bir rol oynadığı tarihsel kayıtlarda yer alır. Bu, iki halkın ortak bir düşmana karşı ilk büyük ittifaklarından biriydi. Malazgirt sonrası Türkler kitleler halinde Anadolu'ya yerleşirken, Kürtler de Sasani ve Bizans dönemlerinden beri sürdürdükleri özerk aşiret düzenini Selçuklu hakimiyeti altında devam ettirdiler. Hakkari, Botan, Soran ve Badinan gibi Kürt beylikleri, Selçuklu sultanlarına bağlılıklarını bildirerek kendi iç işlerinde serbest kaldılar. Bu, karşılıklı çıkara dayalı pragmatik bir ilişkinin başlangıcıydı. Yüzyıllar sonra bölgedeki güç dengeleri yeniden değişti. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasının ardından ortaya çıkan Osmanlı Beyliği kısa sürede bir cihan imparatorluğuna dönüştü.
on altıncı yüzyılın başlarında Osmanlı İmparatorluğu ile doğudaki Safevi Devleti arasındaki rekabet, Kürtlerin yaşadığı coğrafyayı stratejik bir savaş alanına çevirdi. Bu iki büyük Sünni ve Şii güç arasındaki mücadele, Kürt beylerini bir tercih yapmak zorunda bıraktı. bin beş yüz on dörtteki Çaldıran Savaşı bu tercihin dönüm noktası oldu. Yavuz Sultan Selim komutasındaki Osmanlı ordusu Şah İsmail'i yenerek Doğu Anadolu'daki hakimiyetini pekiştirdi. Çaldıran zaferinin ardından Yavuz Sultan Selim, Kürt beyleriyle kalıcı bir ittifak kurmanın önemini anladı. Bu noktada alim ve diplomat İdris-i Bitlisi devreye girdi. Bitlisi'nin arabuluculuğuyla yirmiden fazla Kürt beyi Osmanlı egemenliğini tanımayı kabul etti. Bu anlaşmalara göre Kürt beylikleri Osmanlı'ya vergi verecek, savaş zamanında asker gönderecek, ancak karşılığında kendi topraklarında geniş bir özerkliğe sahip olacaklardı. Bu özerklik karşılığında sadakat modeli, imparatorluğun doğu sınırlarını yüzyıllar boyunca güvence altına aldı. Kürtler, Safevilere karşı bir tampon bölge oluştururken, Osmanlı idari ve askeri yapısının bir parçası haline geldiler. Bu sistem, her iki tarafın da çıkarlarını koruyan uzun ömürlü bir simbiyotik ilişki yarattı. Ancak on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde Osmanlı İmparatorluğu'nda esen modernleşme ve merkezileşme rüzgarları bu geleneksel düzeni temelden sarstı. Tanzimat Fermanı ile başlayan reform süreci, imparatorluğun her köşesinde merkezi otoriteyi güçlendirmeyi amaçlıyordu. Bu durum, Kürt beylerinin yüzyıllardır sahip olduğu özerk alanları kaçınılmaz olarak daralttı. Artık beylerin yetkileri kısıtlanıyor, vergi toplama ve yargılama hakları İstanbul'dan atanan memurlara devrediliyordu. Bu merkezileşme politikalarına karşı en büyük tepkilerden biri bin sekiz yüz kırk yedide Cizre Emiri Bedirhan Bey'den geldi. Bedirhan Bey isyanı, özerkliğini korumak isteyen bir beyin merkezi otoriteye başkaldırısıydı. İsyan, Osmanlı ordusu tarafından kanlı bir şekilde bastırıldı ve Bedirhan Bey sürgüne gönderildi. Bu olay Kürt emirliklerinin sonunun başlangıcı oldu. Ardından gelen idari reformlarla eski eyalet sistemi lağvedilerek vilayet sistemine geçildi ve bölge doğrudan İstanbul'a bağlandı. Birinci yüzyılın başları tüm dünya gibi Osmanlı coğrafyası içinde bir kaos ve yeniden yapılanma dönemiydi. Birinci Dünya Savaşı sırasında Kürt aşiretleri kendilerini karmaşık bir ilişkiler ağının içinde buldular. Bazıları Osmanlı ordusu saflarında savaşırken, bazıları Ruslar ve İngilizlerle temas kurarak bağımsızlık veya özerklik vaatleri aradı. Savaşın sonunda mağlup olan Osmanlı İmparatorluğu'nun toprakları galip devletler tarafından paylaşılmaya başlandı. bin dokuz yüz yirmide imzalanan Sevr Antlaşması, teoride Fırat'ın doğusunda bir Kürt devleti kurulmasını öngörüyordu. Ancak bu vaat, Anadolu'da başlayan milli mücadele ve değişen siyasi konjonktür nedeniyle hiçbir zaman hayata geçirilmedi.
Kurtuluş Savaşı'nın ardından imzalanan bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması, Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü sınırlarını çizdi ve Sevr'deki özerklik maddesini geçersiz kıldı. Kürt nüfusu Türkiye, İran, Irak ve Suriye arasında bölündü. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, ulus devlet inşası projesini beraberinde getirdi. Tek dil, tek millet, tek devlet anlayışına dayalı bu yeni model, Osmanlı'nın çok kültürlü yapısından radikal bir kopuşu ifade ediyordu. Bu süreçte Kürt kimliğinin kamusal alanda ifadesi kısıtlandı. Yeni rejimin laik ve merkeziyetçi politikalarına karşı dini ve feodal liderler öncülüğünde bir dizi isyan patlak verdi. bin dokuz yüz yirmi beşteki Şeyh Said isyanı hem dini hem de milli talepler içeren en büyük başkaldırıydı. Hükümet isyanı bastırmak için çok sert tedbirler aldı. Bölgede sıkı yönetim ilan etti ve istiklal mahkemelerini kurdu. Benzer şekilde bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekizdeki Dersim olayları da devletin otoritesini tesis etme adına uyguladığı şiddetli bastırma politikalarının bir başka trajik örneği oldu. Bu olaylar devlet ile bölge halkı arasında derin bir güvensizlik ve travma yarattı. bin dokuz yüz altmışlardan itibaren Türkiye'de görece bir demokratikleşme ortamının oluşmasıyla birlikte Kürt meselesi yeni bir boyut kazandı. Kırsaldan kentlere göç, eğitim seviyesinin artması ve sol siyasetin yükselişi, Kürtler arasında yeni bir politik uyanışı tetikledi. Artık talepler sadece feodal veya dini liderler tarafından değil, modern aydınlar ve siyasi aktivistler tarafından dile getiriliyordu. Doğu mitingleri olarak bilinen kitlesel gösterilerde bölgesel ekonomik eşitsizlikler, kültürel haklar ve kimlik tanınma talepleri yüksek sesle ifade edildi. Bu dönemde kurulan Türkiye İşçi Partisi gibi sol partiler, Kürt meselesini ilk kez meclis gündemine taşıdı. Ancak bu politik uyanış, devletin güvenlik odaklı yaklaşımı ve sık sık yaşanan askeri müdahaleler nedeniyle sürekli baskı altında tutuldu. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesi, Türkiye'deki tüm siyasi hareketleri bastırırken, Kürt siyaseti içinde bir dönüm noktası oldu. Siyasi alanın tamamen kapatılması, daha radikal ve silahlı yöntemlerin zemin kazanmasına yol açtı. bin dokuz yüz seksen dörtte P K K'nın silahlı eylemlere başlamasıyla birlikte Türkiye tarihinin en uzun ve en yıkıcı çatışma dönemi başladı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde olağanüstü hal ilan edildi, binlerce köy boşaltıldı, on binlerce insan hayatını kaybetti veya yerinden edildi. Bu süreç sadece güvenlik güçleri ve militanlar arasında bir çatışma olmaktan çıkıp tüm toplumu derinden etkileyen bir trajediye dönüştü.
Türkler ve Kürtler bu karanlık dönemde büyük acılar yaşadı. Askerler, polisler, öğretmenler, siviller, her kesimden insanlar kayıplar verdi. Güvensizlik, korku ve öfke iki halk arasındaki tarihsel bağları zedeledi. Tüm bu acılara rağmen Türkler ve Kürtler arasındaki toplumsal ve kültürel bağlar hiçbir zaman tamamen kopmadı. Milyonlarca insan evlilikler, komşuluklar ve iş ortaklıkları aracılığıyla iç içe geçmiş hayatlar sürdürüyor. Özellikle batıdaki metropoller, her iki halkın da bir arada yaşadığı devasa mozaiklere dönüştü. iki binli yıllarda başlayan ve çözüm süreci olarak adlandırılan dönem, silahların susması ve diyalog kapısının aralanması adına önemli bir umut yarattı. Başarısızlıkla sonuçlansa da bu süreç sorunun sadece güvenlik meselesi olmadığını, siyasi ve toplumsal boyutları olduğunu gösterdi. Bugün sivil toplum kuruluşları, akademisyenler, sanatçılar ve sıradan vatandaşlar barış ve bir arada yaşama kültürünü güçlendirmek için çaba göstermeye devam ediyor. Dil ve kültür üzerindeki kısıtlamaların gevşetilmesi gibi adımlar, normalleşme yolunda atılmış önemli adımlardır. Türklerin ve Kürtlerin bin yıllık ortak tarihi, zaferler ve trajedilerle, ittifaklar ve çatışmalarla dolu. Bu karmaşık geçmişi anlamak, bugünün sorunlarını çözmek ve daha aydınlık bir gelecek inşa etmek için bir ön koşuldur. Gelecek, geçmişin inkarı üzerine değil, onunla yüzleşerek, dersler çıkararak ve birbirinin acısına saygı duyarak kurulabilir. Ortak bir vatanı paylaşan bu iki kadim halkın kaderi en nihayetinde birbirine bağlıdır. Farklılıkları bir zenginlik olarak gören, adaleti, eşitliği ve karşılıklı saygıyı temel alan bir birlikte yaşam modeli, bu topraklara yeniden barışı ve huzuru getirecek tek yoldur. Bu, sadece bir temenni değil, aynı zamanda tarihsel bir sorumluluktur.